27 yıl sonra Avrupa Kupalarına dönen Samsunspor yoluna Konferans Ligi'nden devam edecek. Karadeniz ekibi 2-1 kaybettiği maçın rövanşında Panathinaikos'la 0-0 berabere kalarak Avrupa Ligi'ne veda etti. Kırmızı Beyazlıların teknik direktörü Thomas Reis takımının tur boyunca gösterdiği performanstan memnun olduğunu belirtti.
Better result.
Sonuç itibarıyla hayal kırıklığına uğradığımızı söyleyebilirim. Bugün takımımın gösterdiği performansla gurur duydum. Elimizden gelenin en iyisini yaptık. Yakaladığımız fırsatlardan gol veya goller de bulabilirdik. Bu seviyelerde bu fırsatları yakalarsanız golü atmanız gerekir. Özellikle ilk yarıda çok net fırsatlar yakaladık ama değerlendiremedik.
Konferans Ligi'ndeki iki temsilcimizin ise Avrupa macerası sona erdi. Beşiktaş deplasmanda 1-1 berabere kaldığı maçın rövanşında sahasında Lozan'a 1-0 kaybetti ve Konferans Ligi'nden elendi. İsviçre temsilcisi ilk yarının uzatma anlarında Oyedeyi'nin kaydettiği golle soyunma odasına 1-0 önde gitti.
Oyedici ve gol geliyor.
Beşiktaş'ta Uduokhai 46. dakikada gördüğü kırmızı kartla takımını 10 kişi bıraktı. Kalan dakikalarda skor değişmedi ve Beşiktaş'ın Avrupa serüveni sona erdi. Maçın ardından Beşiktaş, teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'le yollarını ayırma kararı aldı. Başakşehir ise sahasında 2-1 kaybettiği maçın rövanşında Romanya ekibi Craiova'ya 3-1 yenildi. Çağdaş Atan'ın ekibi 7. dakikada Selke'nin attığı golle öne geçse de Craiova ilk yarıyı 2-1 önde kapattı. Başakşehir'de Operi 81. dakikada kırmızı kart görerek oyun dışı kaldı. Craiova aynı dakika içinde Nisiba ile golü buldu ve adını Konferans Ligi'ne yazdırdı. Bu sonuçlarla Türkiye'yi Avrupa Kupalarında 3 takım temsil edecek. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde, Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde, Samsunspor'da Konferans Ligi'nde mücadele edecek.